Merhaba, Güncel Haber bölümümüze hoş geldiniz. Bugün İsrail-İran arasında yaşanan savaşta kritik bir ateşkes süreci başladı. Son gelişmeleri 3 dakikada derledim. Hadi başlayalım. 13 Haziran'da patlak veren çatışmalar 12 gün sürdü. ABD Başkanı Trump'ın arabuluculuğuyla 27 Haziran itibarıyla kırılgan bir ateşkes sağlandı. İsrail'in ilk operasyonda 900'den fazla hedef vuruldu. 30 üst düzey İran askeri ve 11 bilim insanı hayatını kaybetti. İran tarafındaysa 627 ölü, 1 milkün 2077 yaralı bildirildi. Karşılık olarak İsrail'de 28 kişi yaşamını yitirdi. ABD ve İsrail'in hava saldırıları İran'ın nükleer ve askeri altyapısına büyük zarar verdi. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, Fordow ve Arak gibi nükleer tesislerde santrifüjlerin durduğunu açıkladı. Fransa ise İran'ın gönderdiği bazı drone ve füzeleri düşürdüğünü duyurdu. İran içinde ise gerilim yalnızca dışarıyla sınırlı değil. Dini lider Ayetullah Ali Hamaney'in popülaritesi ciddi şekilde sarsıldı. Reformcu muhalefetin sesi daha çok duyulmaya başlandı. Aynı zamanda İç İstihbarat Servisi Mossad bağlantılı olduğundan şüphelenilen kişilerle ilgili 700'den fazla gözaltı yaptı ve 3 kişiyi idam etti. Öte yandan ABD, İran'ın nükleer programını yeniden başlatması durumunda yeni saldırılar yapılabileceğini açıkladı. Eski Başkan Trump, denetim olmazsa İran'a ikinci dalga gelir açıklaması yaptı. İransa müzakere sinyalleri verse de uranyum zenginleştirmede geri adım atmıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu ateşkes kalıcı olur mu? Yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olursanız bu tür sıcak gelişmeleri kaçırmazsınız. Hoşça kalın.